Merhaba sevgili Kova, nasılsın? Umarım iyisindir. Ee, Temmuz iki bin yirmi dört tarot açılımına hoş geldin. Kolektif bir açılım, açılım olacaktır tabii ki. Hepinize uymayabilir. O yüzden uyan kısımları alınız, uymayanı almayınız. <laughs> Evet, kartlarımız da hazır. Ben de hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım. Thank you, Spirit. Thank you, Aphrodite. Thank you, Universe. Please show me Aquarius during July twenty twenty-four. Thank you. Um, bir sessizlik hissediyorum. Bir hmm, gizemlik hissediyorum. <laughs> Ee, bir şeyleri paylaşmak istemiyorsunuz. Bir sessizsiniz yani. Böyle sanki kendi köşenize çekilmişsiniz. Ee, biraz para sıkıntısı da hissediyorum. Evet. Kafanız biraz endişelerle dolu sanki. Biraz endişelisiniz. Hmm. Ya. <sighs> Buna rağmen sanki e, güzel bir ay bekliyor sizi. E, kartlarınız çok akıcı gördüğünüz gibi. Çok güzel. Herhangi bir blokaj yok. Ama yine de sanki neyse beyninizde, kafanızda bir şeyler dönüyor. <laughs> Bir rahat değilsiniz. Ya. Aquarius during July twenty twenty-four. Thank you, Spirit. Thank you, Aphrodite. Thank you, Universe. The High Priestess. Two of Wands. Bir şeyler gizliyorsunuz sevgili Kova. <laughs> Page of Swords.
Seven of Wands. Evet, bir şeyler gizliyorsunuz. Veya gizli saklı bir şeyler var hayatınızda. Ve bununla ilgili sanki biraz paranoyaklık söz konusu. Um, Nine of Coins. Biraz paranoyaksınız. Eyvah, ortaya çıkarsa ne yaparım diye. <laughs> Öğrenilirse, bilinirse. Seven of Swords tersine. Güzel. Çok güzel. Um, evet. King of Swords. Sizsiniz bu. Evet, bir gizlilik, saklılık var. Ortaya çıkarsa ne yaparım endişesi var. Çok fazla. Ee, sanki bunu örtbas etmek için saçma sapan konuşmalar, <laughs> saçma sapan sözler, saçma sapan konular döküyorsunuz ortaya. Tek ki bu açılmasın. Ee, bu, bu konu açılmasın, masaya serilmesin. Böyle çocuksu tavırlar sergiliyorsunuz. The Fool. Evet. Yani o kadar endişelisiniz ki yanlış bir şey çıkacak ağzımdan veya yanlış bir şey söyleyeceğim veya eyvah patlattım <laughs> patlatacağım. Ee, çok dikkatlisiniz, çok paranoyaksınız bu konuda. Neyse artık hepiniz için değişik ol, farklı olacaktır. Ama kesinlikle gizliyorsunuz bu her neyse bu gizlenen şey. Bununla ilgili bir e, endişe var sanki. Evet, başta hissettiğim endişe. Ee, yani sanki öğrendi öğren öğrenilecek. Neyse bu. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bu sırrı, bu gizliliği sürdürmek istiyorsunuz ama kafanız rahat devam edemiyorsunuz. Sanki e, artık bir şeylerin sonuna gelinmiş gibi ve siz de e, bu konu açılmasın diye abuk subuk tavırlar, abuk subuk hareketler, işte sanki dikkati başka yöne çekmek ister gibisiniz. Başka konulara, e, bilinmesin, edilmesin. Page of Swords, e, mantıksızca yapılan konuşmalar, gereksiz saçma sapan <laughs> sözler, yani alakası olmayan konular, e, konuşmalar işte, e, tavırlardır. E, bazen de e, çok çok dikkatlice bir şeyleri takip etmektir, stalklamaktır. Evet, sanki ortaya çıkmasın diye süper dikkatlisiniz. Böyle abartılmış <laughs> şekilde yani. Ee, bakalım. Temmuz ayında bunu e, sürdüreceksiniz fakat Ağustos için aynı şeyi söyler miyim bilemiyorum.
Kimlerinizde sanki eğer erkekseniz, kimlerinizde gizli tuttuğunuz e, birine e, aşırı derece hoşlantı, aşırı derece e, bir e, merak var. Bu bir bayan, bayana karşıdır. Balık burcu birisi olabilir. Bu kişiye, kişiyi çok takip ediyorsunuz. Bu kişiyle ilgili bazı şeyleri öğrenmek istiyorsunuz. Su burcu veya balık burcu kadınıdır bu. Ee, ateş burcu birisi de olabilir tabii ki. Koç, aslan, yay, ee, yengeç, balık, akrep. Ee, takip ediyorsunuz siz bu insanı. Bu insandan pek emin değilsiniz. Queen of Coins. Peki. Altında da Eight of Cups. Evet, e, bir e, merak söz konusu bu bayanla ilgili. İlgilendiğiniz birisi olabilir tabii ki. Evet, sizi biraz ikilemde görüyorum bu insana karşı. Gitsem mi, gitmesem mi, açılsam mı, açılmasam mı? Konuşsam mı, konuşmasam mı, söylesem mi, söylemesem mi? Bunu da gizli tutuyor olabilirsiniz. Bu ilginizi, alakanızı bu bayana karşı. The High Priestess çok alımlı birisidir bu. Sırlarla dolu bir bayandır. Çok e, cazibeli, gizemli birisidir bu. Ee, şimdi ektiğinizi biçme zamanı geldi sevgili Kova. Ektiğinizi biçiyorsunuz. Çok gördüğünüz gibi şiddetle çalışmışsınız, pes etmeden, yorulmadan çalışmış etmişsiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmışsınız ve karşılığını alıyorsunuz. Bakın, koca karpuz var elinde. Karşılığını alıyorsunuz, bir rahata kavuşuyorsunuz sonunda sevgili Kova. Ee, iyi şeyler yaptıysanız onu alıyorsunuz. Kötü şeyler yaptıysanız onun karşılığını alıyorsunuz. Ama ben çoğunlukla güzel bir karşılık görüyorum ben. Yaptığınız her şeyin eee, güzelliklerini, bolluğunu, bereketini alıyorsunuz. Temmuz ayında artık bir, bir hareketlilik var. Çok güzel. Yalnız bunun e, Seven of Swords kartıyla devam etmesi. E, şimdi düz gelmiş olsaydı derdim ki e, buna bir taciz var, çekemeyenler var, e, yolunuza taş atmak isteyenler var. Fakat tersine geldiği için Öyle bir şey yok. Bu insanlar sanki ne kadar deneseler de sizin huzurunuza, bolluğunuza, bereketinize, mutluluğunuza e, çamur atamıyorlar. Evet. E, yık, yıkılmıyorsunuz. Yıkamıyorlar sizi sevgili Kova. E, bunu e, dikkatlice dinleyin bu sözlerimi. Sizi yıkamıyorlar. Ne yapsalar olmuyor. Ellerinde patlıyor. Yani çok deniyorlar. Her kimse. E, bu çekemeyenlerinizdir. İlla ki vardır. Hepimizin var. E, ne yapıp edip başaramıyorlar. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Bakın o kadar mutlusunuz. Azimle çalışmışsınız. Hak ettiğiniz her şeyi elde edeceksiniz Temmuz ayında ve bir türlü o taşı atamıyorlar size. <laughs> Çok sevindim. Çok güzel sevgili Kova. Bunu yapan e, bir grup insan olabilir veya e, bir grup insanı yöneten birileri de olabilir. Nedense o da geldi şu an. Bir grup insanı yöneten, yani başkasının emrinin altında e, çalışanlar olabilir veya başkasının sözüyle hareket edenler de olabilir. Hmm, yapamıyorlar. Tersi nedir? Seven of Swords. Çok iyi. Yani çok denenmiş sevgili Kova. Çok çalışmışlar sizi ezmeye, sizi yok etmeye, sizi düşürmeye, sizi rezil etmeye belki de küçük düşürmeye çok uğraşmışlar. Başaramıyorlar. Bu kez başaramıyorlar. Fucking motherfuckers. Başaramasınlar da. <laughs> Çok sevindim. Çok güzel. Ne yapıyorsanız devam edin sevgili Kova. Duruşunuzu kesinlikle bozmayın. Kova duruşuyla ilerler. Bir bakışıyla anlatır her şeyi. Mesajını iletir genelde. Ee, öyle bir gücü var kovanın. Bir bakışından anlarsınız ne demek istediğini. Bu bütün burçlardan, yani her burçta yoktur böyle bir güç. Ee, şimdi King of Swords. Olduğunuz gibi davranıyorsunuz Temmuz ayında. Ee, farklı biçimde değil veya bir şeylerin etkisinin altında kalmıyorsunuz. Kesinlikle olduğunuz gibisiniz. Um, neden böyle? Okey, daha yakından göstermem gerekiyor. Aa, yalnız sanki sizin e, bu ay yani halinizden memnunsunuz aslında. Ee, You're very powerful. Yani e, gücünüz yerinde, sağlığınız yerinde, paranız yerinde, duruşunuz yerinde, istekleriniz, her şeyinizi kolaylıkla elde edebiliyorsunuz Temmuz ayında. Fakat bir şey var. Ee, sizin ilginizi çeken, uzaklarda bir, bir şey olabilir. Veya sanki um, ben buradan kopup da gitsem, uh, The Fool, mantıksızca, hesaplamadan alınan kararlar, atılan adımlardır bu genelde. E, sanki biraz heyecan mı eksik hayatınızda sevgili Kova? Evet, heyecan eksik. Bu heyecanı istiyorsunuz. Bu he- bir heyecanın peşinden gideceksiniz Temmuz ayında. Bu herhangi bir şey olabilir. Bir tatil olabilir, birinin, biriyle ilgilenmek olabilir, üçüncü şahıslar hayatınıza sokmak olabilir. Her neyse bu heyecanın peşinden gitmek istiyorsunuz. Bir heyecan giriyor hayatınıza, bilinmedik bir şey. Aslında çok da hayrınıza değil ama bu, buna baktığınıza göre e, istiyorsunuz onu. O küçük bir o küçük heyecanı yaşamak istiyorsunuz sevgili Kova. Kısa süreli ise bile hayır fark etmiyor. Yine de yaşamak istiyorsunuz. Bir şeyler eksik hayatınızda. Şimdi bazen her şey çok yolunda gidince biraz heyecan ister insan. O noktadasınız. Ee, bir şeylerin heyecanını istiyorsunuz. Bir şeyler farklı olsun, değişik olsun. Yeni biriyle tanışayım, yeni biriyle görüşeyim, yeni bir şeyler girsin. I need some adventure in my life. I need some, I need something. Yani rutinden çıkmak istiyorsunuz sanki. Queen of Coins. Hmm, şimdi bu heyecanın peşinden gittikten sonra ki gideceksiniz büyük ihtimal. Eee, kiminiz tamamen gidecek, kiminiz de isteyeceksiniz ama e, tam gitmeyeceksiniz. <laughs> E, bilmiyorum anlatabildim mi? Yani e, evet anlatabildim <laughs> sanırım. Emm, e, bu heyecanın peşinden Queen of Coins. Şimdi Queen of Coins e, hiçbir eksiği olmayan, kendine yeten birisidir. E, acaba bu kişiye mi dönüşeceksiniz bu ay? Hmm, kendiniz mi bir şeyler? Yani kendi başınıza mı kalmak isteyeceksiniz? Ee, biraz kendinizle mi ilgilenmek isteyeceksiniz? Emm, sizi biraz anaç da görüyorum. Sanki etrafınıza e, çok e, etrafınızdaki insanlara çok duyarlı, çok janti, çok sempatik de takılıyor olabilirsiniz Temmuz ayında. Aa, güzel bir şey tabii ki ama bu heyecan neyse sizi biraz koparıyor. Gerçekle, gerçeklerinizden koparıyor gibi. Ve bu da hoşunuza gidiyor.
You understand what I mean? Yani bu rutininizden koparıyor sizi ve bu da hoşunuza gidiyor. Çünkü amacınız oydu zaten. Evet. Neyse, bu heyecan peşinden gideceksiniz sevgili Kova ve sizi sanki sanki farklı bir kovasınız sonunda. Sanki aaa, ait olduğunuz ııı, yerler, ait olduğunuz kişiler, grup arkadaşları, iş yeri artık sizin değilmiş gibi. Yani siz artık o kişi değilmişsiniz gibi. Yani ki bunun, bunun hiçbirine ihtiyacım yok. Yeter ki bu heyecan kalsın hayatımda. Çünkü beni e, farklılaştırıyor. E, beni, e, ben bana yetiyorum aslında. Hiç kimseye ihtiyacım yok. Evet, böyle bir tavır takılıyor olabilirsiniz. Bu heyecanın peşinden gittikten sonra. Bu herhangi bir şey olabilir. Kimileriniz için de varsa hayatınızda bir e, hava burcu, kadını erkeği fark etmez. Sanki bu insanla tanışıp bu insana böyle bir uçmak istiyorsunuz. Ee, ve bu insana yaklaştıktan sonra sizleri bir e, e, bir materyal rahatlık, bir finansal rahatlık, sizleri bir fiziksel rahatlık da geliyor. Kendinizi daha çok seviyorsunuz, beğeniyorsunuz, kendinizle daha çok barışıksınız. Ee, nedense bu hava burcu insanı size çok iyi gelecek. Evet, size çok iyi gelecek. Veya e, bir e, toprak burcu bayanıyla tanışıyor olabilirsiniz. Boğa, Başak, Oğlak. Aaa, kadın erkek fark etmez. Eee, bu insanın bu rahatlığı sizi caz, cez, cazbediyor. Cezbediyor, pardon. Eee, çok eee, hoşunuza gidiyor bu insanın rahatlığı. Kendi başına oluşu, eee, hiçbir erkeğe veya kadına ihtiyacı olmaması sizin çok eee, ilginizi çekiyor. Çok gitgide bağlanıyorsunuz siz bu insana. Gitgide ilginizi çekiyor. Eee, dikkatinizi çekiyor bu kişi. Bu kişi biraz uzağınızda olabilir. Evet, yakınınızda olan birisi değil bence. Ee, öyle hissetmiyorum. Biraz uzağınızda olabilir. Evet. Ama o kişi gibi olmak, o kişi gibi davranmak, o kişi gibi rahat olmak e, gibi bir isteğiniz var sanki. E, evet. Öyle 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 biri olmak istiyorsunuz. Rahat olmak istiyorsunuz. İstediğiniz gibi gezmek, istediğinizi yapmak, yemek, içmek, e, istediğiniz yere gitmek. Bunların bunların peşindesiniz sanki. Evet.
<gasps> Eyvah eyvah. Okay. <laughs> Ee, varsa hayatınızda hazırda olan bir ilişki, bir beraberlik, e, bir üçüncü kişi söz konusu. Siz sokacaksınız bu üçüncü kişiyi. Ee, ortada mutlu bir beraberlik var, ee, güzel bir beraberlik var. Ee, ateş burcuyla olan bir beraberlik olabilir. Koç, aslan, yay ve olmak zorunda değil. Herhangi birisi. Su burcu da olabilir. Ee, yengeç, balık, akrep. Ee, sağlam bir beraberlik söz konusu. Ee, fakat üçüncü kişinin dahil olması söz konusu burada. Ee, ya siz üçüncü kişileri sokuyorsunuz hayatınızda, beraberliğinize, ilişkinize veya karşı taraf bunu yapıyor. Aa, ve bu durum sizi biraz üzüyor açıkçası. Hmm, biraz üzgünsünüz bu durumdan. Bu e, üzgünlüğünüzün sebebi budur. Okay? Gördüğünüz gibi Eight of Cups, e, ben çok üzgünüm, ben artık gitmek istiyorum, ben sıkıldım, bıktım yani. E, ben bu kadarını beklemiyordum. E, bana göre değil. E, beni çok kırdın, çok üzdün. Artık hiçbir ümidim yok. Neden? Çünkü beraberliğimize, sağlam beraberliğimize üçüncü kişiyi kattın. Veya ben kattım. Ondan gitmek istiyorum. Çünkü ben artık seninle mutlu değilim. Ben artık farklı insanlara ilgi duyuyorum. Evet, çok enteresan. Ee, hazır e, bir evliliğiniz varsa e, bir aldatma söz konusu olabilir maalesef. Bunu da siz yapacaksınız. Sanki evliliğinizden, evliliğinizden memnun değilsiniz, eşinizden memnun değilsiniz ve bu ay sanki e, çok fazla eğlenceye, e, eğlencelere, e, gezmelere, tozmalara, kadınlara, <laughs> erkeklere <laughs> e, giderek e, çok fazla e, alkol ortamları, yemek, içmek artom, e, ortamları oluşacak ve sizi biraz evliliğinizden soğutacak gibi. Yani o ortamlarda ilginizi çekecek üçüncü bir kişi, bir şahıs var. Ee, evet. Aa, kimilerinizde tabii ki e, eşinizle beraber çok fazla eğlence, e, faaliyet, bar, disko, diskotek, am, ne bileyim eğlence ortamlarına katılacaksınız. E, ve ben birazcık e, haddinizi aştığınızı görüyorum yeme içme konusunda sevgili Kova. Lütfen dikkatli olun. E, yediğinize içtiğinizi hesaplayınız. Çünkü e, Bir kilo alma söz konusu olabilir. Ee, sonradan pişman olacağınız çok kilo alabilirsiniz bu ay Temmuz ayında. Belki de Haziran'da başlamıştır büyük ihtimal. Ee, şimdi tatil zamanı tabii ki herkes bir e, rahatlama peşinde ama çok fazla rahatlamayın çünkü e, aşırı derece kilo aldığınızı e, hissedeceğim, hissediyorum. E, ve sanırım e, çok kilo alacaksınız ve rahatsız olacaksınız bu durumdan. Okay? Rahatsız olacaksınız. Dikkat ediniz lütfen. Peki. Devam edelim. <laughs> Queen of Swords geldi elime tekrar. Yani bayağı net göründü. Ee, bir hava burcuna karşı bir ilgi alaka olabilir bu ay. Ee, bu insanla bir konuş, yani konuşurken veya bu insanın um, yani bu insanı canlı gördükten sonra değil, görüyorsunuz, duyacaksınız. Bazı e, mesajlar e, söz konusu ama canlı göremeyeceksiniz siz bu insanı. Birden geldi. Um, Queen of Swords size çok benzeyen biridir. Sizden daha sert biridir bu. Ee, eğer erkekseniz bir kova, ikizler, terazi bayanla ilgi duymaya hazır olun lütfen. Bu insan veya bu insan hayatınıza girecektir. Girdikten sonra e, çok büyük etki bırakacaktır hayatınızda. Okay? İyi veya kötü. Bunu göreceğiz. Evet. <coughs> Çok pardon. <coughs> Please show me Aquarius' work and money life during July twenty twenty-four. Thank you, Spirit. Thank you, Aphrodite. Thank you, Universe. Aquarius work and money. Aquarius work and money. Aquarius work and money. Bir para kaybı söz konusu. Biraz para mı kaybettiniz acaba? Veya gelir, geliriniz mi gelmiyor? <laughs> Geliriniz mi yetersiz? Çok fazla harcama mı yapıyorsunuz? Tatil falan derken kiminiz olabilir? Ee, bir para sıkıntısı hissettim. Kendinizi çulsuz hissediyorsunuz. <laughs> Öyle duydum bir an, çulsuzum. <laughs> Çulsuzum. Please show me Aqua. Please show me for Aqua. Work and money. Work and money.
Work and money. Thank you. Work and money. Thank you. Peki, kendim seçmem gerekiyor. Oo, iki tane birden. Üç tane birden geldi. Güzel. Messages. Immerse. Discomfort. Peki. Passion. Güzel. Ee, şimdi bir rahatsızlık söz konusu. Parada veya işte. Bir rahatsızlık söz konusu. Sanki bir şeyler duyduktan sonra ve araştırmasını yap-, yaptıktan sonra, e, bir rahatsızsınız. Am, iş, iş ve parada, kariyerinizde olabilir, işinizde olabilir, paranızda olabilir. Ee, sizden gizli bazı şeyler yapılmış olabilir veya, e, sizin düşünce, sizce aldığınız kararların sonucunda, e, biraz sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. E, rahat değilsiniz olduğunuz yerden, çalıştığınız yerde veya kazandığınız para, parayla ilgili. Hiç rahat değilsiniz. Am, bazı bilgiler edinmişsiniz, bazı konuşmalar olmuş, e, tartışmalar olmuş, belki, am, biraz böyle tartmalar da olmuş olabilir. E, paranızla, finansal hayatınızla veya iş yerinizle, işinizle. E, yalnız, e, bu tarz şeyler sizi biraz rahatsız edecek Temmuz ayında. Ya karşınıza çıkacak ve bu insanlar, eğer borç para aldıysanız sevgili Kova, bu, bu kişiler tekrar isteyecekler. Kısa sürede geri isteyecekler bu borcu. Veya iş yerinden tabii ki aldığınız bir borç ise veya iş yeriniz bazı şeyleri ödüyorsa sizin yerinize bunu, e, hemencecik ödemeniz gerektiği için biraz rahatsızsınız. Yani sürüncemede kalmaması gereken bir şey var burada. Am, ama merak etmeyin, e, sonunda hevesle yapacağınız bir şey çıkacak ortaya. Bu yeni bir iş fırsatı olabilir veya bu yaz geçici bir iş yapacak olacaksanız bunu, e, çok severek yapacaksınız ve çok da başarılı olacaksınız bu konuda. Okay? Hiç merak etmeyin. E, para konusunda, iş konusunda bir belirsizlik, bir, e, rahatsızlık söz konusu olabilir, e, Temmuz ayında. Ama bunu mutlaka, e, bunun yerine çok daha güzel, verimli, e, bir şeyler çıkacaktır bu yaz karşınıza. Okay? Evet, bu kadardı sevgili Kova. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Hoşça kalın.